Kadim Kuş Krallığı ve Piramitler. Kuş Krallığı Antik Mısır'da yer etmiş eski ve kadim uygarlıklardan biridir. Kuşitler bir dönem Mısır Krallığı'nı fethedip yeni Firavun hanedanlığını da almışlardır. Tarihin pek bilinmeyen bu kadim uygarlığı hakkında yapılan arkeolojik kazılar sonucunda bilgiler elde edilmiştir. Mısır'dan sonraki ilk önemli Afrika devleti olan Kuş Krallığı, Kuşitler, günümüzde Sudan sınırları içerisinde yer alan Nubia'nın yukarı bölgelerinde kurulmuştu. Giderek büyüyen krallık bir yüzyıl içerisinde Mısır'ı fethetmiştir. Milattan önce iki bin yıllarında Kuşitler büyük ölçüde kuzey komşusu Mısır'ın egemenliği altındaydı. Buna rağmen Kuşitler zengin ve bağımsız bir kültür geliştirebilmişlerdi. Milattan önce bin civarında Mısır etkisi zayıflarken Kuş yöneticileri bağımsızlıklarını kazandılar. Milattan önce sekiz yüz yılında başkenti Napata olan Yeni Kuşitler kuruldu. Milattan önce yedi yüz on beş civarında Kral Piye ve Kral Şabaka liderliğindeki Kuşitler Mısır'daki hakim hanedanlığı devirip ülkeyi fethettiler. Milattan önce altı yüz elli dört yılına kadar Kuş kralları yeni firavunlar olarak ülkede hüküm sürdüler. Yeni başkentleri muhtemelen Memphis'ti. Daha sonra gerçekleşen Asur istilası onları Kuş bölgesine geri dönmeye zorladı. Milattan sonra üçüncü yüzyıla gelindiğinde Kuşitler gerilemeye başladı. Bu durumun en önemli nedeni de muhtemelen doğal kaynakların tükenmeye başlamasıydı. Ayrıca Kızıldeniz ticaretinin de komşu krallık Aksum'a kaptırılması gerilemenin başlamasının önemli nedenlerinden biriydi. Aksum da milattan sonra üç yüz elli yılında Kuş bölgesini işgal etti ve Meroe'yi yok etti. Bu arkeolojik keşif, Kuş Krallığı'nda yönetime gelen kralların tarihini aydınlatması, araştırmaların seyri ve bilginin takibi için oldukça büyük önem taşıyor. Keşifle birlikte kralların yönetimlerine dair varsayımlara çözülebilecek. Milattan önce sekiz yüz ila milattan sonra üç yüz elli yılları arasında Bagraviyah bölgesinde yaşamış olan Kuş Krallığı'nın kurulduğu bölge Afrika'nın en önemli arkeolojik alanlarından biri ve alanda elli yediden fazla piramit bulunuyor. Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü UNESCO, Meruvah medeniyetini sonsuz insan uygarlıkları olarak sınıflandırıyor. Ancak kralların mezarlıklarındaki yazılı olan Meroitik dil, yani insan dili hala tılsımlarını deşifre etmeyi başaramamış bilim adamları için bir sır olarak kalmaya devam ediyor. Sudan merkezli Bağımsız Değişim Gazetesi'nin internet sayfasında yer alan habere göre bölgede arkeolojik araştırmalarını sürdüren ekip, Kuş Krallığı'nı milattan önce iki yüz yetmiş yüz altmış yılları arasında yöneten ve ünlü krallardan biri olan Kral Tabereke'ye ait dokuz nolu piramidi açmayı başardı. iki bin on beş yılında başlayan Sudan'daki kazılarda arkeolojik çalışmalarını sürdüren ekip on metre derinlikte üç mezar odası keşfetti. Odaların içinde insan ve hayvan şeklindeki heykellerin yanı sıra çömlekler de bulunuyordu. Arkeoloji ekibinin başındaki isim Murtaza İbrahim konuyla ilgili açıklamasında bu keşif Kuş Krallığı'nı yöneten, yöneten kralların tarihlerinin doğru bir şekilde tanımlanmasına katkıda bulunacak. Bununla birlikte yönetim şekilleri ve dönemleriyle ilgili tarihi varsayımların çözümüne ışık tutacak. Ekip kralların tarihinin öğrenilmesi amacıyla Sudan krallıkları ve bölge krallığı tarihine ilişkin tartışmaları ortadan kaldıracak, eserlerin laboratuvar analizlerini de gerçekleştirecek ifadelerini kullandı. Kuzey Sudan'da çöl kumları üzerinde yükselen küçük ve dik yapılı piramitlerin etkileyici görüntüsü tıpkı komşusu Mısır'ın piramitlerine benziyor. Fakat ünlü Giza piramitlerinin aksine Sudan piramitleri ıssız çölün ortasında neredeyse terk edilmiş bir halde. Aynı zamanda Nubiya piramitleri olarak adlandırılan Sudan piramitleri, Meroe bölgesinde Sudan'ın başkenti Hartum'dan iki yüz kilometre kuzeyde Bagraviyah'ta yer alıyor. Mısır piramitlerinin aksine UNESCO Dünya Mirası listesinde bulunmasına rağmen çölün ortasında adeta unutulmuş halde. Sudan'ın uzun soluklu devlet başkanı Ömer el-Beşir hükümetine karşı uygulanan yaptırımlar nedeniyle ülkede devam eden iç çatışmalar piramitler için sağlanacak dış yardımların ve yatırımların engellenmesine neden oluyor ve bölgedeki turizmin de gelişmesini engelliyor. Uzun zaman önce kurumuş bir nehrin etrafını çevrelemesi nedeniyle Meroe Adası olarak nitelendirilen bölge, bir zamanlar siyahi firavunlar olarak bilinen Kuş Krallığı hükümdarlarının yaşadığı bir başkentti. Milattan önce yedi yüz yirmi üç yüz yılları arasında inşa edilen piramitlerin uzunluğu altı ile otuz metre arasında değişirken, giriş kısımları genelde güneşin doğuşunu karşılamaları için doğuya bakacak şekilde inşa edilmiştir.